Hadi bakayım. Gidiyoruz. Allah. Lan bu direkt çarpıyorduk ya. Git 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 git. Hadi bakalım. Araba geliyor. Ay! Oradan geldi. Ortadan gidiyoruz. Hadi kazanacağım. Skor yedi. sekiz. Önümüzden araba çıkar. Hadi be. Of. on yaptık skoru. on bir. Hiç kimse on beş yapamıyormuş. Hop. Yes. on iki. on üç olduk. on dört. on dört. Hay. Yes. Hiç kimse on beş yapamıyormuş. on beş yaptık. İyi ya. O zaman görüşürüz.